Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma işlerinizin daha iyi gitmesi, olumlu şekilde gitmesi ve bütün müşterilerinizin size sağlıklı şekilde geri dönmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu çıktıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım görüntüyü. İş yerinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu şekilde gelişmeleri göreceksiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden telefonla ya da yazarak ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız çevrenizde çok fazla dikkat çeken ve göze hoş görünen bir insan olmanızı sağlayacak olan bir çalışma. Aslında bu çalışmanın ismi şirinlik muskası olarak da geçer. Şimdi buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp üzerinizde taşıyorsunuz ve kısa süre içinde üzerinizdeki olumlu etkileri karşınızdaki insanlardan göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.